Mesela 1 vs 1 oynuyoruz arkadaşlar. Spain PvP sorundayız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bir Spain PvP sorundayız. Ay, Spain PvP sorundayız aynen. Ahmet'e kadar peşindeyim. Oo hocam. Abi 1 vs. Arkadaşlar ilk oyunu aldık. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz arkadaşlar. İkinci oyunda büyük ihtimalle ne yapacağız? Bilemiyorum. Gene vs atacağız. Demosferizm map'indeyiz. Oh, oh, oh my god, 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 oh my god. Ah. Herif bu sefer aldı beni. Yani çok salak oynadım orada yani. Ha herif. Herif, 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 herife bak. Herife vurulmuyor, herife vurulmuyor. Evet, ikinci oyunu kaybettik. Toplamda 5 maç atacağım. 5 maç atacağım için fazla uzun sürmeyecek video ve adam buradan gidiyormuş. Abi böyle adamları hiç sevmiyorum. Bu map'te hep böyle o tarafa kaçıyorlar. Aynen. Ya arkadaşlar böyle aşağı atarım işte kardeşim yani. Neden böyle şeyler yapıyorsun ki? Seni böyle aşağı atarım işte. Böyle aşağı attığım için de iki kere sayılıyor. Ve dördüncü maça geçelim. Hayır ya. Berbat oynadım. Artık abanmanı şey geldi. Jitter klik. O da arkadaşlar büyük ihtimalle ses gelmiyordur benimkine. Jitter klik. Çıtır çıtır. Ah be. Dördüncü maç. Bu son maç arkadaşlar. 5 maçta sadece ikisini kaybettim. Bakalım. Üçüncüyü de kaybedecek miyim? Gene Berk. Gene Berk. Aynı Berk. Herif güzel oynadı arkadaşlar. Onu kaybetmemem lazım. İnşallah da kaybetmem. İnşallah da kaybetmem. Hayır hayır. Yürü. Kendi kazdığın kuyuda öleceksin.
Bu oyunu da kazanırsam arkadaşlar 5'te 3 yapmış olacağım. İki oyunu kaybettim. O adamlar da yani bayağı iyiydi. Ah. Hayır. Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda 5 maçtan şeyi kaybettim. 5 maçtan 3 tanesini kaybettim. İkisini kazandım. Ayrıca ekstradan bir maç daha gireceğim. Yani toplamda 6 maç olur artık. Arkadaşlar mouse'umda zaten Everest SGM X7 olduğu için fazla basamıyorum. Yani arkadaşlar. Aa, alamamışım. 3 Arkadaşlar 3.1 kalple almış beni. Ya ama geri zekalı ya.